Böcek. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Abi.
Aldın o site'ler. Aha.
Helalsin be.
Kırmıyor fakat evet, Killjoy de Sova'nın üzerine şok Aa, Vance.
beraber. Vance iki tane headshot, bir tane daha gelir mi? Bir
bir ve dört. bir ve dört.
Ya.
Hadi hadi hadi.
Ya kıyamam ben sana annem benim.
Hiç yakıştı mı sana?
It's not out yet. Not out. Dead.
Spike A'da düştü.
Ne? Eko değiller ha chatim, yanlış anlaşılmasın da.
Oğlum kıçıma motor taktım, B'den A'ya koştum direkt. Ben geldiğimde
<laughs> Şiş!
Bakıyorum nasıl gitmiyor, çıldıracağım şimdi.
Ortada düşman.
Aa, gördünüz mü?
İmdat.
Aleykümselam, hoş geldin Altay.
Şu an yapacak hiçbir şey yok ama Wooden, aman Allah'ım. Hiçbir türlü şans.
Ana bomba geri kaçın.
Mid var, mid var. Abi mid var, çıkma. A W P var midde yenge. Solunda. O ara var ya.
Gördüm.
Git var ha, çıkma sakın İsmail.
One enemy remaining.
Oo, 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 oo.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Adamların gun round'unda Jett niye Jett oynuyor oğlum? Oğlum şizofren mi ya?
Salak bunlar, ya. Üf, yalnız var ya fena çevirdi.
Fena gidiyor.
Buraya geliyor.
Helal lan.
Girmesek mi?
İşte buradasın.
Spike bizde.
Saldıran başlangıcında düştü.
Oo.
Bir düşman.
Ay.
Burada burada burada. Gel gel burada.
Geliyorum. Önümde. Bak ama ben dedim. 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 Bana erken diyecektin.
On sabah duyunca şey var.
<laughs> Aynen.
Taraf değişti.
Yerde kal.
Bir kaldı. Yeri tespit edildi. İşi daha da zorlandı şimdi. Stun da yiyor Vance. Kaplan da geliyor üzerine. Kaplan'ı da kıramadı.
One enemy remaining.
Oo, bir ve bir. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Yani her şeye maruz bırakıldı. Stun geliyor, Kaplan geliyor, Flash geliyor. Yeri tespit ediliyor. bir ve dörtten getirdi buraya. Vance.
İkinci bir ve dördü.
Ne yapıyorsun?
İkinci bir ve dördü. Ve Ya bir ve Love love ama.
dalga geçiyorsun ya.
Ya.
Şey var. Söylüyorum. Double door mu deniyordu? Ne deniyordu oraya?
Jet göster.
Oyunda kız var.
Aha kız var!
Tamam dur bağırma.
Büyüyü nasıl? Ne yaptık da bozduk büyüyü?
Bebeleri yaktık da işte.
Bismillah.
Bizim adama ne oluyor abi?
Ay Cemre efendim. Gel gel kanka. Cemre?
Kapı, kapı gerçekten mi çaldı? Salak oyundan çalıyor kapı. Alo.
Ya fark ettim ya. Cemre kapıyı çalıyor zannettim.
Allah'ın salağı ya, kafayı yiyeceğim şimdi ya. Aptal çocuk. Allah'ın delisi ya.
Biri anahtarın yerini söylesin ya, delireceğim.
Ay anne.
Allah'ım çok korkunç.
Geldim.
One enemy remaining.
On site, on site.
Hop selamünaleyküm.
Çok iyi be.
Güzel bir headshot çıkarttı Vance.
Oynuyor bonusluk bir kill daha güzel.
Rakibini yakalamayı başardı. Silah da
Silah aldı. Aa geçti sandı.
Luj, evet.
Ama anlayacaklar kafes çıkınca o yüzden yani bir anlamı yok.
Pozisyon.
Bir tane daha Vance ultisini attı. Bir tane daha Vance. bir v dört mi geliyor? Sadece Ghost'u vardı. Nerede olduğunu biliyor. on saniye. Vance!
Şapkadan tavşan çıktı.
Go go go.
Anladım.
Attackers win.
Ya yazma amına koyayım ya. Kemal yazma hile mile diye amına koyayım ya. Ne hile sad.
Arkadaşlar kanalın aktifliği düştü. Ee, kanalım Twitch'in önerilenler kısmında gözükmüyor. Aynı zamanda takipçilerime bildirimler gitmiyor. Askerden döndüğümden beri izlenme oranları ve yayın başına gelen takipçi oranı ve izlenme sürelerim inanılmaz düşük. Daha önce de kanalıma ara verdiğimden dolayı kanalın algoritması çok kaydı. Şu anda on on beş izleyicilik bir kemik kitlem varken kaybedecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu on on beş kişiyle beraber tekrardan yeni kanala geçtiğimde uzun izlenme süreleriyle Twitch'e yeniden girmişim gibi çok güçlü bir şekilde kanalımı büyütebileceğimi düşünüyorum.
Su! Kalksana piç.
Hiç
Kontak. Default'a bakıyorum ara.
Bir bak.
Smoke three second. Ara en sağdan ara.
Gel amına koyayım solda adam.
Spike на Б. тридцать секунд.
Helal. O da orada duydum. Ananı sikeyim! Muhabbete bak.
Dün sen yaptın sıra bende kanki.
Ya timing'e gel ya. Bomba sizde, B site var. İkisi de heaven. B heaven. Hoş lan vurursun.
Yaşlama ya.
Solda lan diye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarsılı adam, sarsılı adam ya.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin be.
Eyvallah.
<laughs> dört ve dört harbiden. Mid var lan.
A oynuyorlar, A oynuyorlar. Kaybolayım da içimde kalmasın.
Geldim A'ya.
Reyna yakışıyor ya.
Bir tanesi Heaven altında yakın.
Spike yerleştirildi.
bir, iki, dört amına koyayım. Körüm. Ananı avradını sikeyim kanka.
Sıcak kahve.
Shoulder atıyorum.
You should run.
Ultim var.
Ulti attı. Okey.
Senin ananın amına sokarım kafanı lan. Kimsin sen lan?
Nereye O bu.
Pezevenk.
Gideceğim.
Oraya atma, şu çukura at. Allah seni bildiği gibi yap.
Lan ne yapıyorsun? Yukarı yukarı yukarı.
Hüma Allah seni bildiği gibi.
Helal boz. İki kişi zaten şey öldürdü.
Gerizekalı.
Özür dilerim, yemin ederim troll değilim.
Biraz önce öldürdün, sonra da bana bomba attın.
Onu ben...
Of. Nefes alamadım Füma. Füma sıfır, Füma'nın C'si bir. Ay.
C değil Q.
Q Q ibine.
Kardeşim.
Ay.
Biliyorum ki seni ben. Seni biliyorum ki ben. Eren ne yapıyorsun orada? Eren bu kim kanka Allah aşkına?
Kanka tam engelli.
Ah, ya sabır.
O nereye gitti?
Oy. Oy. Klip al.
Vallahi kanka eline sağlık.
Eyvallah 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 eyvallah. Götümü kaldırırım. Böyle
Şov yaptı şov. Şov.
Nasıl klip alıyoruz? Alınmadı.